Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Aldı sevdiğimi, verdi zulümü. Dünyaya doymadan göçüp gideceğim, yoksa yaşamanın
Telefonumda sesi var. Bazen özlediğimde hep onu şey yapıyorum.
Bu hikaye on iki yaşında tecavüze uğrayan ve utancından okula gidemeyen bir mağdurun sonraki iki yılını anne bildiği teyzesinin ikinci kocasının tacizlerine direnerek geçiren bir çocuğun, her şey yolunda gibi görünse de madalyonun diğer yüzünde saklı gerçekleri olan bir starın, sevdiği adamı Fatma Girik'e kaptıran bir aşığın, şöhreti sönünce dansöz olan bir mecburiyetin, bir simit alacak parası bile kalmayıp borçları yüzünden hapislere düşen bir boynu büküğün, reklam için sevmediği bir adamla evlenmek zorunda kalan kararlının, sevdiği adama da evlenme teklifi edecek kadar cesur bir yüreğin, Müslüm Baba kafayı bulup onu saatlerce dövse de kafamı dahi kırsa ondan vazgeçmem diyen tutku dolu bir sevdalının hikayesi.
Bırak beni Ali abi. Ben senin bildiğin kızlardan değilim.
Hala anlamıyorsun. Seni seviyorum. Yakında anamla seni isteteceğim.
Bunu aklından çıkar. Sen benim abimsin. Bırak, kolumu acıtıyorsun.
Bu öykü Yeşilçam'ın en parlak ilk yıldızı, sinemanın en çok ağlayan, ağlatan yüzünün öyküsü. Bir gün yolu Müslüm Baba'yla kesişene kadar çok acı çekti. Aslında onunlayken de canı yandı. Ama travmalarıyla yüzleşmesini bilen bir kadın olup bu aşkın şifasını belli ki benzer acılardan geçip gelmiş Müslüm Baba'ya da ulaştırdı. Şöhretin en zirvesini de gördü, minibüse binecek parası olmadığı günleri de. Muhterem Nur, Müslüm Baba öldüğünde iki kişilik mezar aldığından bahsederken şöyle demişti. Ne güzel bir şey, kemiklerimiz birlikte çürüyecek. Benim için sevdiğine gitti diyecekler.
Uyudum, uyandım, yanımda yok. Yani kayboldu gitti. Ama tek, tek kaldığı yer kalbimdeki yeri. Ona kavuşmayı yüz sene de olsa böyle bekliyorum.
Muhterem'in annesi Şira, eski Yugoslavya'da, şimdinin Makedonya sınırları içinde olan Manastır şehrinde bir genç kızdı. Okul zamanında bir hocasına gönlünü kaptırmıştı. Ancak bu adamın evli, çocuklu olduğundan, onunla gönül eğlendirdiğinden habersizdi. Başında kavak yelleri esiyordu genç kızın. Aşık olmuştu. Muhterem yıllar sonra bir röportajında bu olaydan bahsederken kim olsa o yaşta aşık olur diyordu. Anneciği on altı yaşındaydı ve sonunda hamile kalmıştı işte. Aşık olduğu adam bunu öğrendiğinde ona sırtını döndü. Yanlış adamın aşkı onu felakete sürüklüyordu. Şira bir başına kalmış, ölesiye bir korkunun içindeydi. Zaten sonu da buydu ya.
Yapayalnız kalmıştı. Kimseye söyleyemeyeceği bu gerçeği bir arkadaşıyla paylaştı. Zaman da geçiyordu bir yandan. Hamilelik ilerliyordu. Arkadaşına söylemese belki bir ihtimal bir çözüm yolu bulur muydu bilinmez ama arkadaşı bu sırrı tutamamıştı. Muhterem'in ailesine söylemişti. Ailesi de öğrenince babasını Kosova'dan çağırdılar. Hocası yani bebeğin babası da bu sırada ortalardan kaybolmuştu. Muhterem'in babası gelir gelmez soluğu adamın evinde aldı. Hesap sormalıydı. Ama karşısına yanında çocuğuyla bir kadın çıktı ve eşim yok dedi. Acaba kadın her şeyden haberdar mıydı bilemedi. Zaten bunu düşünecek kadar da sakin değildi. Öfkeden köpürüyordu. Hırsını alamayınca kızının yanına gitti. Ve onu kolundan tuttuğu gibi doğum yapana kadar burada kalacaksın diyerek evin alt katındaki şarap mahzenine kapattı. Bir penceresi bile olmayan, hava almayan, buz gibi bu yerde Şira'nın çilesi asıl şimdi başlıyordu. Ablaları Şira'ya gizli gizli yemek, su verebilmek için fırsat kolluyordu. Genç kızın da boğazından bir yudum su, bir lokma ekmek geçmesi mümkün değildi zaten.
Ne sevenim var, ne soranım var, öyle yalnızım.
bin dokuz yüz otuz iki yılının yılbaşı gecesi altı ayı doldurmak üzereyken Şira'nın sancısı tuttu. Çığlıkları mahzenin duvarına çarpıp çarpıp kulaklarını çınlatıyordu insanların. Sofrada içi el vermeyen ablası Şivga, şarap alma bahanesiyle Şira'yı kontrol etmek için mahzene indi. Ablası geldiğinde Şira çoktan doğum yapmıştı. Acılar, çığlıklar içinde bir kız çocuğu dünyaya getirmişti. Hemen Ebe Raziye'ye haber ettiler. Şira oracıkta can vermişti. Babası ebeye bebeği işaret ederek "Al bunu karların ortasında bırak" dedi. Sesinde hala öfke vardı. Bunca zaman bir an olsun dinmemişti. Şimdi küçücük bebeği hayvanlar yesin diye ekleyerek ölüme terk ediyordu. Kadıncağız bir çare bebeği alıp bir Türk camisine götürdü. Merdivenin başına bıraktı. Namaz kılmaya gelecek cemaat görür diye umuyordu. Bırakıp gidemedi Ebe Raziye. Karşı evin bahçesine saklandı. Bebeğin üzerini kar giderek örtüyordu. Kimse de fark etmemişti. Daha fazla dayanamadı, gidip bebeği aldı. Kalbi dayanamamıştı. Şu el kadar bebeğin doğar doğmaz yaşadıklarına. Gidip cami avlusundan aldı bebeği. En azından birkaç gün bakar, bu sırada ne yapacağını düşünürdü. Manastır'dan tanıdığı Havva geldi Raziye'nin aklına. Dul bir kadındı ve o da bebeğini üç aylıkken yitirmişti. Hayat içinde insanlar birbirlerinin eksik yanlarını böyle tamamlıyordu demek. Havva biraz para karşılığında aldı bebeği. Kaybettiği yavrusunun yerine sevecekti onu. Muhterem'in ablası Raziye'ye bebeği kime teslim ettiysen söyle, adını Olga koysun diye tembihlediğinden bebeğin adı Olga olmuştu. Aslında teyzesi Olga'ya en çok kendisi bakmak istiyordu. Kaybettiği kardeşinden geriye bir tek o kalmıştı.
Ama olmazdı. Çatışmalı günlerdi. Yugoslav hükümetinin Müslümanlara yaptığı baskılardan Manastır Türkleri de nasibini alıyordu. Bu olayların bitmesini bekliyordu ama bitmeyecekti. bin dokuz yüz otuz sekizde göçler başlayınca Muhterem'in iki teyzesi de yola çıkıp Türkiye'ye Tekirdağ'a geldiler. Göç yolunda tanıştıkları iki Türk'le evlendiler. Böylece isimleri Şevkiye ve Bedriye olmuş, yoksullukla başlamıştı. Hiçbir şey kolay değildi ama şimdi daha zor olacaktı. Oysa Kosova'da bambaşka bir hayatları vardı. Olga'nın büyük babasının bir kumaş fabrikası vardı. Halleri vakitleri yerindeydi. Ama insanlar tarafından da pek sevilmezdi. Şimdi bu kızları aslında hiç bilmedikleri bir zorluk bekliyordu. Bu sıralarda Olga'nın üvey annesi Havva da öldü. Olga da küçücük haliyle yine dünyada yalnız kalmıştı. Şevkiye teyzesi onu yanına alacaktı bu sefer. Türkiye'ye kaçak soktular minik Olga'yı. İkinci Dünya Savaşı'nın dehşeti yüzünden bir kamyonla gizlice İstanbul'a kaçırıldı. Bu sırada Eyüp ilçesine yerleşmişlerdi. Olga hiç konuşmuyordu. Doğduğu ilk günden beri yaşamın tüm yükü sanki kalbinin bir odacığına yerleşmiş, bedenini esir almıştı. Sonra teyzesinin Mehmet adını verdikleri bir oğlu oldu. Kardeşi vardı artık. Ancak bu kez de teyzesinin kocası öldü. Tek başına kadın, hem de gavur, yalnız kalmasın dediler ve onu tekrar evlendirdiler.
Kandırıp elimden alacaklar diye yüreğim öyle yanıyor, öyle üzülüyorum ki. Ah Ayşe, bilsen onu ne çok seviyorum.
Zaman onlar için pek kolay akmıyordu. Oysa daha adı da dahil olmak üzere çok şey değişecekti hayatında. Zor günler kapıdaydı. Yıllar sonra bu günleri anlatırken şöyle diyordu. Ben dünyaya doğmakla hata yapmışım veya beni doğuran hata yapmış. Sadece yaşarken değil, geçmişe dönüp anarken de zordu. Babası olacak adamın bir fotoğrafını bile görmemişti. Merak da etmemişti aslında. Daha on altısında gencecik anneciğinin onun yüzünden ölüşü, ona yalan söylenişi, sahip çıkmayışı affedemiyordu babasını. Hiç affetmeyecekti de. Okula başlayacaktı artık Olga. Ama bir kafa kağıdı olmadan olmazdı. Muhtar çözdü bu işi. bin dokuz yüz otuzda ölen Keşanlı Kamber Hasan Kısa'nın adını yazdılar babahanesine ve adı da Muhterem olarak değişti. O artık Olga değil, Muhterem Kısa'ydı. Birdenbire büyümüş hissetti Muhterem. Bir yandan da yeni bir hayat onu bekliyordu. Okula başlayacaktı. İlk öğrenimi için Eyüp otuz altıncı İlkokulu'na kaydoldu. Okulu çok seviyordu ama çok sessizdi. Diğer öğrenciler onu ya dilsiz ya da gavur diye çağırıyordu. Ortaokulda onu herkese karşı koruyan bir Hakkı öğretmeni vardı. En çok onu seviyordu. Dersleri de fena değildi.
Okulu ne kadar sevse de bitiremeyecekti. Bir pazar günüydü. Teyzesinin Rami'de Gecekondu mahallesinde oturan bir arkadaşına misafirliğe gittiler. Çocuklarla sokakta saklambaç oynuyordu. Bir yanı inşaat bölgesiydi buranın. İnşa edilmekte olan duvara yüzünü dönüp saymaya başladı muhterem. Birkaç rakam ilerlemişti ki bir sessizlik oldu. Ürperdi. Yavaşça arkasını döndüğünde karşısında onun yanında dev sayılacak bir adam duruyordu. Bunca zaman tüm sustuklarıyla bağıracaktı ki yüzüne inen sert bir tokattan sonra hızla ağzını kapadı. Her şey bir anlık, tek çırpınışlık ve sertti. Yıllar sonra bu anı henüz on iki yaşındaydım ve evet, tecavüze uğradım. Bütün aileler çocuklarına dikkat etmeli. Gün oluyor dalıyorlar. Çocukları dışarıda oynuyor. Neredeler? Başlarına ne geldi haberleri olmuyor diye anlatacaktı.
Ömrümce ağladım, yetmez mi Tanrım?
Balat Hastanesi'nde gözlerini açtığında aklında kalan tek şey korku ve acıydı. Herhalde kafasını çarpmış olacak ki başında bir ağrı vardı. Muhteremi gecekondular için toprak almaya gelen kadınlar bulmuştu baygın halde. Bu anın acısını da utancını da silemedi muhterem. Kendine geldiğinde çok utanıyordu. Okul hayatı da bitmişti. Çünkü Eyüp'te bir kız çocuğuna tecavüz edildi diye bir gazeteye manşet olmuştu. Ne kadar çok istese de utancından okula gidememişti. Sadece okul değil, günlük yaşamında ilerlemedi bir süre. Erkeklerden nefret ediyordu. Hem korkuyor hem garip geliyordu. Tabii yaş aldıkça çocukluktan gelen korkular da yavaş yavaş kayboluyordu. Ama yine de bu yolda yürümek kolay olmamıştı onun için. Mahallelerinde bir Yıldız abla vardı muhteremlerin. Sahneye çıkıyordu. Çok güzel elbiseleri vardı. Ne kadar elbise varsa ipi asar, gösteriş yapardı. Muhterem Yıldız abladan alamazdı gözlerini. Bir gün dayanamadı ve sordu. Yıldız abla, bunları nereden aldın? Öylesine çok merak ediyordu ki. Onun için bu elbiseler rüya gibiydi. Yıldız ablası gel seni de Beyoğlu'na götüreyim dediğinde çok farklı hissetti muhterem. Heyecanlandı. Hem de çok heyecanlandı. Çünkü Gecekondu'dan ve Eyüp Sultan'dan başka hiçbir yere gitmemişti. Bir rüyanın içindeydi sanki. Beyoğlu'na vardıklarında bir başka dünyaya gelmiş gibiydi sanki. Binalar sanki o baktıkça daha da yükseliyordu. Büyülenmiş gibiydi. Üzerinde okul önlüğü vardı. Zaten başka da giyebilecek bir şeyi yoktu. Beyoğlu'nu ilk kez görüşünü, kendini buraya ait hissedişini hiç unutmayacaktı. Ve buraya ikinci kez geldiklerinde hayatı değişecekti. Beyoğlu'na ikinci kez mahalleden ve aynı zamanda okuldan arkadaşı Zeren'le gitti muhterem. İlk gidişi kadar deli bir merakı yoktu. Yani en azından merak ettiği Beyoğlu'nun kendisi değildi. Daha çok ben burayı zaten biliyorum hissiyatını yaşıyordu büyük büyük.
Bir yandan da bambaşka bir heyecanı vardı. Bugün hayatının değişeceği o gündü. Gazetede artist aranıyor diye bir ilan görmüştü Muhterem. Arkadaşıyla otobüse binip Beyoğlu'na gittiler. Ağa Camii önünde karşılaştıkları bir adam şöyle bir süzdü Muhterem'in genç yüzünü. Bir sağına bir soluna baktı ve çok güzel burnunuz var dedi. Korkmuştu Muhterem. Hafızasının çağırdığı anılar henüz çok tazeydi. Bir yandan da kalbini uçuran heyecanın karşısında öylece duruyordu. Karşısındaki adam ben sanatçıyım, senaryom var diye söze başladığında o da kalbinin sesini dinlemeye karar verdi. Onu keşfeden kişi Beyoğlu'nda inzibat subayı olan, sonradan da Filmsan Vakfı Başkanı olacak Ümit Utku'ydu. Ertesi gün hazırlandı ve bu kez tek başına çıkıp film şirketine gitti. Ve işte o gün filmlerde oynamaya başladı. bin dokuz yüz ellilerin başıydı ve Muhterem ilk film teklifini Muharrem Gürses'ten aldı. bin dokuz yüz elli birde Yıldızlar Revüsü filminde figüran olarak sinemaya ilk adımını attı. İkinci kez kamera karşısına bin dokuz yüz elli iki yılında geçti. Yönetmen koltuğunda Osman Seden oturuyordu ve filmin adı Kanun Namına'ydı. Bu filmlerde Aysel Utku adıyla yer aldı. Ancak daha sonra Ümit Utku'nun da önerisiyle Muhterem Nur adıyla sinemada yer almaya başladı. Yakın zamanda onu şöhret yolculuğu bekliyordu. İlk kez Boş Beşik filminde başrol oynadı. bin dokuz yüz elli sekizde Memduh Ün'ün yönettiği Fikret Hakan, Semih Serezli ve Salih Tozan'ın başrollerini paylaştığı Üç Arkadaş filmi ise Muhterem'i yıldızlığa taşıdı. Bu filmde kör bir genç kızı canlandırmıştı. Yetenekliydi, saf bir güzelliği vardı ve çok seviliyordu. Sinema tutkunlarının gönlünü çoktan kazanmıştı.
Oh leylak, leylak getirmişsiniz. Ah, ama bunlar gül.
Sana adi gül mü getirecektim? Aşılı gül getirdim abla. Bunlar antikadır. Koca İstanbul'da bir yerde bulunur leylak kokulu güller.
Çok teşekkür ederim, hepinize teşekkür ederim.
Bu neşeli geceyi konağın en büyük salonunda kutlayalım, ne dersiniz?
Çok münasip.
Yıllar sonra Türk sinemasının en yetkin uzmanlarından biri olan Agah Özgüç ise o günleri şöyle anlatacaktı. Bugün o mertebeye Türkan bile erişemedi. Sultan oldu ama Muhterem'in gördüğü sevgiyi görmedi. Muhterem Nur, Türk sinemasının ilk ve gerçek starı olarak adını altın harflerle yazdırmıştı. Filmlerde daha çok ezilen, yok sayılan kadın tiplemeleriyle yer aldı ve öyle tanındı. Aslında hayatından kesitler oynuyordu. O Yeşilçam'ın en çok ağlayan, en çok ağlatan kadınıydı. Filmleri hasılat rekorları kırıyordu. İşte böyle tanımlı bir şöhretin içindeydi Muhterem. Ancak dengelerin şaştığı anlarda gelecekti. Yeşilçam'ın yıldızlarını keşfeden yönetmen olarak bilinen Memduh Ün'le kesişmişti Muhterem'in yolu. on on bir kadar filmde başrol oynadı ve birlikte çalıştılar. Aralarında bir ilişki de başladı bu süreçte. Bir yandan da akıl hocası olmuştu Muhterem'in. Hırpalayan, kıskanan, hırslanan bir yönü de vardı. Benden ayrılırsan düşersin diye telkinlerde bulunuyordu. Bu zamana kadar sürüklendiği hayat gözünde canlanıyordu Muhterem'in ve çok korkuyordu.
Şöhretim elimden kayıp giderse diye ödü patlıyordu. Bugünkü kadar kolay değildi şöhret olmak. Bizim okulumuz yoktu. Annem para biriktiriyordu. Mesleğim hem kolay hem zevkliydi. Aşık olmuştum mesleğime. O bitti mi ben de biterim diye düşünüyordum. Yıllar sonra içinde yaşadığı korkuyu bu şekilde anlatacaktı. Funda isimli bir filmde oynuyordu. Memduh Bey onu Ahmet Mekin'den ve Kenan Pars'tan çok kıskandı. Çok hırpaladı muhteremi. Saçının içinden bir tutam kesiyordu mesela. Kıskançlığının hırsını böyle çıkarıyordu. O kadar rahatsız ediyordu ki artık nefret ediyordu muhterem. Son filmi çekecekleri sırada artık daha fazla dayanamayacağını düşünüyordu. Bu bitsin, ayrılalım dedi. Ertesi gün kadroya alınmamıştı. Artık korkusunu da aşmıştı. Bu durum belli ki canını daha fazla yaksın istemiyordu. Niye beni çıkardın diye sordu Memduh'une. Memduh Bey ise artık Fatma Girik'le devam edeceğiz diye açıkladı. Yıllar sonraki röportajında şöyle anlatacaktı. İyi dedim. Zaten yalnız kalmayı dört gözle bekliyordum ve ayrıldık.
Ne kadar iyisin. Senin yanında her şeyi unutuyorum. Saadetin, sevilmenin ne demek olduğunu anlıyorum.
Muhterem Nur şöhretiyle evliydi aslında. Evlenmeyi hiç düşünmemişti ama evlendi. Üstelik bir aşk evliliği bile değildi. Sinema durgun zamanlarını yaşıyordu. Herkes reklam peşinde koşuyordu. Artist dergisinden Recep Ekicigil de Muhterem Nur'a bir reklam önerisiyle geldi. Evlenebilirdi. Böylece dergiye kapak olurdu. Bundan daha iyi bir reklam düşünülemez gibiydi. Işın Kaan Köseoğlu'yla yedek subay olarak görevli olduğu Kars'ta evlendiler. Kendisine bir türlü inanamıyordu. Ama o artık evli bir kadındı. Karı koca hayatları hiç olmadı. Yine de bilinen buydu. Muhterem Nur meşhur bir artistti. Kars'ta onu el üstünde karşıladılar. Zamanla onu sevebilir miyim gözlemleri de yaptı belki. Ama onu tam bir varlık budalası olarak tanımlayabilirdi ancak. Ailesi çok iyiydi. Ama onun bu halinden hiç hoşlanmıyordu. Çok küstahtı ve sürekli içen yönüyle ona çocukluğunu hatırlatıyordu. Sarhoş eniştesinin başına bela halleri sanki hep gözünün önündeydi. Sürdüremeyeceğini biliyordu. Bir film çekimi için İstanbul'a geldiğinde bir daha geri dönmedi. Yıl bin dokuz yüz altmış üçtü. Muhterem Nur kısa sürede başrolleri almış, çok hızlı şöhret olmuştu. Etrafında hayranları, kazandığı para onu birçok sanatçının düştüğü yanlışa düşürmüş, korkusuzca para harcamıştı. Bu şöhret hep sürüp gider sanıyordu. Ancak şimdi o şöhreti yavaş yavaş yitiriyordu. bin dokuz yüz altmış beşte sinema çalışmalarını azaltarak dansöz olarak sahneye çıkmaya başlamıştı. bin dokuz yüz altmış yedide ise artık sahnede şarkı söylüyordu. Maddi sıkıntılarıyla giderek başa çıkamaz hale gelmişti. Ödeyemediği borçları onu bin dokuz yüz altmış yedi Mart'ında on gün hapse bile mahkum etti.
Sen bu nasihatları kızına ver Hacer teyze. Benim oynaşmakta gözüm yok ki usulünü öğreneyim.
Sen o numaraları anana yuttur, anana şıllık! Hadi hadi!
yetmişlerde daha çok küçük gazinolarda ya da turne ekiplerinde şarkılarını söyledi. bin dokuz yüz yetmiş ikide bir bayram gününü şöyle anlatıyordu. Herkes bayram yaparken ben bir simit bile alamayacak kadar parasızdım. Bir gün Müslüm Gürses'le tanışana kadar hayatına girmiş tüm erkekleri hayatının en büyük yükleri olarak karşılıyordu. Kendisinde de hata görüyordu. Merhametli biriydi ve karşısında süklüm püklüm olan kim olsa sevmese de üzülüyordu. Ama karşısındaki kurnaz çıkınca yükü ağırlaşıyordu. Muhterem Nur bin dokuz yüz seksen ikide çıktığı Malatya turnesi sırasında tanıştı hayatının aşkı Müslüm'le. Oysa Müslüm henüz onunla yüz yüze tanışmadan bile hayrandı Muhterem'e. Aşıktı hatta.
Muhterem Hanım'la bir e, Malatya turnesinde tanışmıştık. Her şeyden önce yani bir sanatçı. İkincisi de yani Muhterem Hanım'ın böyle ne bileyim e, samimi olması, sevgili olması, saygılı olması, maddeden çok böyle ne bileyim e, maneviyata değer vermesi e, beni çeken yanlarından. E, Muhterem Hanım gerçekten yani ben şimdi bir yerlere gelmişsem e, bunda e, pay olarak yüzde doksan pay kendisinde görüyorum.
Muhterem Hanım'ın.
Evet, pay sahibi diyebilirim. Ben en önemlisi Muhterem Hanım'a gönlümü vermişim. Bundan daha başka e, ne verilebilir ki?
Malatya turnesinde Ramazan eğlencelerinde sahnede olan isimlerden biriydi Muhterem. Bir Garip Yolcu şarkısını okuyarak çıkıyordu sahneye. Ancak aynı ekipten bir başka kadın kıskançlık edip Müslüm'e "Söyle o şarkıyla çıkmasın, ben çıkacağım" demişti. Müslüm bunu gelip söyledi ama Muhterem de kabul etmedi. Sahnelere ilk çıkış şarkısıydı bu ve çok alkış alıyordu. Kabul etmeyince bu kez Müslüm sinirlendi ve Muhterem'in üzerine yürüdü. O da terbiyesiz diye çıkıştı ve o anda Müslüm'ün tokadı Muhterem'in yüzünde patladı. Öylece birden.
Şöyle bir tokat patlattı, sol kulağım hala duymuyor.
Ha. Yapma.
Sonra Müslüm özür dilemez dediler. Ertesi sabah gördüm, geceydi bana
Telafi ettim sanırım.
Hı?
böyle yaptığı zaman. E, odasına gittim, geç şöyle otur dedi. Yani hiç özür dilemeyen bir adam orada özür diledi.
Özrünü de diledi ama.
Daha sonra İstanbul'a döndük. Hayatımızı birleştirdik. İkimizin hayatı bir oldu.
Müslüm henüz sıradan bir gençken Muhterem şöhret günlerini yaşıyordu. Bir gün birbirlerine hayat arkadaşı olduklarında Müslüm o günleri şöyle anlatacaktı. Adana'da onun filmlerini hiç kaçırmazdım. Platonik olarak seviyordum. Onu görmek rüya gibi bir şeydi o zamanlar. Nihayet tanıştılar. Muhterem kırk bir yaşındaydı. Müslüm'den tam yirmi bir yaş büyüktü ve kariyerinin en sönük dönemini yaşıyordu. Müslüm ise en parlak günlerindeydi. Çok gençti ve karşısında hayran olduğu kadın duruyordu. Bir kadın tanıdım, çok ağlıyordu diye anlatacaktı bu tanışmayı Müslüm. Mutsuzdu Muhterem. Şimdi yaptığı işten mutlu değildi. Şöhret günlerini geride bırakmak üzereydi. Yeşilçam yıldızlarının hazin sonu onu da bulacaktı. Muhterem Müslüm'le şöhretini geride bırakmaya hazırlandığı günlerde karşılaşmıştı. Şimdi yaş farkı mı engel olacaktı onlara? Belki de onları acıları bir araya getirdi.
Müslüm de zor bir hayatın bağrından kopup gelmişti bugünlere ve Muhterem onun gözünün nuruydu. Tanıştıklarında Müslüm de en az Muhterem kadar zor günler yaşıyordu. Arabesk müzik ruhunu sarmıştı ama o şişelerin dibinde bir rockstar gibi yaşıyordu. Bu piyasada çok kalmaz. Onun da şöhreti silinir gider. Böyle bir imajı vardı ama olmadı. O bir gün Türkiye'nin Müslüm babası olacaktı. Ve işte ileride yaşanacak güzel günlerin temelini bu aşk atmıştı. Aralarındaki aşk onların şifası oldu. Birbirlerini kurtardılar. Onlar daha ilk andan itibaren bir daha hiç ayrılmayacaklarını biliyorlardı. Liseli gençler gibi el ele, kol kola geziyorlardı. Evlilik fikri akıllarından bile geçmiyordu. Ama aynı evde de yaşamak istiyorlardı. Gittikleri otelde birlikte kalamıyorlar, her yerde karşılarına bir engel çıkıyordu. Sonra bir gün yeğeni Muhterem'e şöyle dedi. Hala artık Müslüm abiyle evlenir misin? Okulda herkes bana bunu soruyor. Muhterem fark etti ki bu durum onları incitiyordu. O gün bir anda karar verdi evlenmeye. Eve gitti. Müslüm elinde çayı ve sigarasıyla oturuyordu. Ona yavaşça yaklaşıp Müslüm benimle evlenir misin dedi. Sanki sıradan bir şey sorulmuş gibi hiç kafasını bile kaldırmadan neden olmasın diye yanıtladı onu Müslüm. Müslüm Muhterem'e teslim etmişti kendini. Muhterem heyecanla Eleanor Plan sahipleri Muhteşem Bey ve Atilla Bey'i arayarak mutlu haberi verdi. Çok sevindiler ve hemen işlemler başladı. Beykoz'da onların şahitliğinde üzerinde çok sevdiği siyah elbisesiyle Müslüm'e evet dedi. O günkü heyecanımı on kitap yazsam anlatamam diye özetliyordu. Her şey çok hızlı olmuştu. El alem ne der kaygısıyla çıktıkları yolda bin dokuz yüz seksen altıda bir hafta içinde sade bir nikahla evlenmişlerdi. Ve Muhterem asıl evlendikten sonra aşık olduğunu hissetti kocasına. Başta her ne kadar bunu hiç düşünmese de evlendikten sonra aralarında başka bir bağ oluştu. İsteseler çok lüks yaşayacak durumları olsa da yaşadıkları semti ve hayat tarzını değiştirmediler. Evlilikleri büyük bir aşkla bir an bile başka isimlerin adı geçmeden devam etti. Birbirlerinin gözünün içine baktılar hep. Müslüm karısına hep Muhterem Hanım diye seslendi, evdeyken bile. Aşkın tanımı artık onlarınkiyle eşdeğerdi. Birlikte en çok seyahat etmeyi seviyorlardı. Ayrılmayı hiç düşünmediler. otuz yılı aşkın birlikteliklerinde sadece bir kez Müslüm Baba Avustralya'ya gittiğinde koptular. Bir bütün halde aşkı buldular ve yaşadılar. Bu muhteşem aşkın da pürüzlü yüzü vardı elbet. Çok sonra bir röportajında siz hiç mutlu oldunuz mu sorusu yöneltildiğinde Muhterem, Müslüm'le geçen her günüm güzeldi diye yanıtladı. Ancak elbet canının çok yandığı zamanlar da vardı. Belki büyük aşktı evet ama şiddeti içermediği söylenemezdi. Özellikle ilk zamanlar Müslüm alkol sorunu yaşarken sarhoş olduğunda şiddet uyguluyordu Muhterem'e. Ama sonra kendine geldiğinde elim kırılsaydı da yapmasaydım diyerek üzüntüsünü dile getiriyordu. İşte bu halini görür görmez yumuşuyordu Muhterem. İçi sızlıyordu. Müslüm'ü, acısını söylediği her şarkıda anlıyordu.
Onu dramatik hikayesiyle birlikte çok sevmişti ve ne olursa olsun onu bırakmamaya karar verdi. Kafamı gözümü de kırsa ben bu çocuğu düzelteceğim diyordu kendisine. Yine de tabii onun sürekli içiyor olmasından çok rahatsızdı. Çünkü alkol ona üvey babasını ve tacizlerini hatırlatıyordu. Geride kalanlar benim için pislikti diye özetliyordu yaşamını ve şöyle dile getiriyordu. Benim düşündüğüm hayat kocamla bulduğum hayattı. Keşke Müslüm'le ilk yıllarımda tanışsaydım. Ama yazık ki çok geç zamana tesadüf etti. Yaşı benden çok küçük ama benden büyükmüş gibi çekinirdim. Olgun bir adamdı. Sert görünümlüydü ama çok merhametliydi. Düşündüğü gibi pürüzleri aşıp şiddetin soğuk yüzünden dönebilmişti. Ama bu yaşadığı hiçbir şeyi hafifletmiyordu tabii. O kalbi çok kırılmış, canı çok yanmış bir kadındı. İkisinin bir araya gelip acılarını kaynaştırması zaman almıştı belki, kim bilir. Kendimi yarım hissediyorum. Onun gibi muhteşem bir insanla rüyalarımda bile göremeyeceğim kadar mutlu bir hayat sürdüm. Ama şimdi burada, bu çukurun içinde yatıyor. Onu çok seviyorum. Müslüm bedenen öldü ama benim içimde hala yaşıyor. Kocaları öldükten sonra evlenen kadınları hiç anlamıyorum. Nasıl yapıyorlar? Bazen diyorum ki Allah'ım keşke onu tamamen alacağına başka bir kadını sevip de ona gitseydi. İçim bu kadar yanmazdı. Hiç değilse hayatta olurdu. Onu görebilirdim. Müslüm Baba üç Mart iki bin on üçte hayata veda ettiğinde böyle söylemişti muhterem. Onun tam bütün zorlukları aşmış, artık hayatın sefasını sürecekken gittiğini söylüyordu. O çocuk gibidir. O benim her şeyim. Annem, babam, ağabeyim, çocuğum, her şeyim. Orada yatan sadece Müslüm değil, benim kalbim yatıyor orada diyerek kalbinden taşıp evrene yayılan acısını anlatmanın yollarını arıyordu. Evimizden gülerek çıktı. Hastaneye gülerek girdik ve dört ay içinde kayboldu, buharlaştı ve gitti. Tek tesellim herkesin hayran olduğu o adamla yıllarımı geçirmiş olmam. Kimsenin ulaşamadığı adamın karısı oldum ve ölünce yanına gömüleceğim diye anlatıyordu tesellisini. Ölümden korkmuyordu da ah günah olmasaydı diye geçiriyordu içinden. Müslüm onun en değerli varlığıydı. Onları ancak ölüm ayırırdı. Öyle de oldu. Onu her ziyaret edişinde madem gidecektin beni neden yanına almadın diye sorup durdu. Gittiğine hiç inanamadı. Hep kapıdan biraz sonra girecekmiş gibi yaşadı. Fotoğraflarıyla konuştu. Sonra takdiri ilahi deyip kavuşacakları günü çayın demlenmesini bekler gibi beklemeye başladı. Mezar yerini de iki kişilik almıştı. Ne güzel bir şey. Kemiklerimiz birlikte çürüyecek. Benim için sevdiğine gitti diyecekler diye aşkla bekliyordu o kavuşacağı günü.
Uyudum, uyandım, yanımda yok. Yani kayboldu gitti. Ama tek, tek kaldığı yer kalbimdeki yeri. Ona kavuşmayı yüz sene de olsa böyle bekliyorum.
Ve Muhterem Nur'un hasretle beklediği o gün geldi. yirmi Mart iki bin yirmide sabah saat altı buçukta tedavi gördüğü İstinye Hastanesi'nde çoklu organ yetmezliği sebebiyle hayata gözlerini kapadı. Muhterem Nur tüm aşkları boyunca Müslüm Baba'dan bir kere bile seni seviyorum sözcüğünü duymamıştı. Sevildiğini hep bildi ama hiç söze dökmedi Müslüm Baba. Ölümünden iki ay önceydi. Hasta yatağındaki hayatının aşkına "Müslüm, bunca yıllık karınım. Bana bir kere seni seviyorum demedin." Müslüm Baba güldü, sarıldı ve ömürlük aşkını şöyle dile getirdi. Seni sevmesem bunca yıldır seninle olur muydum? Bak gözümü senle açtım, senle kapıyorum. İkisi de şu hayata gözlerini aynı aşkla, aynı gökyüzüne bakarak kapadı. Ölümünün ardından ne olur eğer beni seviyorsanız çabuk ölmem için dua edin. Ben Müslümsüz yaşayamam diye konuşan Muhterem, Müslüm'ün hayaliyle geçirdiği yedi yılın ardından sevdiğine kavuştu. üç Mart'ta Müslüm Baba yedinci ölüm yıl dönümünde anılırken mezarının başında olmadığı için çok üzgündü. Şimdi onun da düşlediği gibi sevdiğine gitti diyebiliriz o halde.
İnandım, yıkıldım.
Acıyı tüm hücreleriyle yaşayarak tanıyan, sevdiği adamın acısıyla harmanlanıp şifa bulan, hatalarıyla, güzellikleriyle ve çok sevişiyle bir Muhterem Nur geçti bu dünyadan.